Herkese merhaba. Gelin bugün hep beraber binlerce yıl geriye gidelim ve kadim bir gizemin, ilk Türklerin kökenlerinin peşine düşelim. Bizi bekleyen inanılmaz bir bulmaca var. Her şey Çin'de bir çölün ortasında bulunan beyaz bir piramitte başladı. Ama durun, bu bildiğiniz piramitlerden değil. Mısır'dakilerden bile daha eski olduğu söyleniyor ve içinden çıkan dört bin yıllık bir kadın mumyası. İşte bu kadın, kelimenin tam anlamıyla bütün dünyada bir tartışma başlattı. Peki, hazır mısınız? Bu gizemin derinliklerine dalıyoruz. Adeta birer tarih dedektifi olup zamanda geriye gideceğiz ve bu kadının kim olduğunu, dünyasının nasıl bir yer olduğunu anlamak için ipuçlarını tek tek birleştireceğiz. Peki, dedektifliğe nereden başlıyoruz? İlk ipucumuz belki de en bariz yerde saklı. Halkının adında, yani Türk kelimesinin kendisinde. Şimdi bakın bu tablo çok ilginç. Türk kelimesi farklı kültürler için ne anlama geliyormuş bir bakalım. Mesela Çin kaynakları miğfer diyor. Yani direkt savaşçılıkla bağdaştırıyorlar. Kaşgarlı Mahmut olgunluk çağı demiş. Ziya Gökalp'e göre ise kanun nizam sahibi. E, Vamberi türemek yani çoğalmak demiş. Eski Türkçe metinlerinde de güç, kuvvet demek. Bütün bunları bir araya getirdiğinizde karşınıza nasıl bir resim çıkıyor? Güçlü, organize olmuş kanunları olan ve sürekli büyüyen bir toplum. Ama bence en ilginç tanım Arap kaynaklarından geliyor. Diyorlar ki, deniz kenarında duran adam. Şimdi bir an düşünelim. Bozkır'ın ortasında yaşayan bir halk için deniz kenarında duran adam tanımı biraz garip değil mi? Ama işte bu gariplik aslında bizim için kilit bir ipucu. Bu tanımdan ne anlıyoruz peki? Aslında çok net bir şey anlatıyor. Bu insanlar denize ve denizciliğe yabancı. Onlar karanın efendileri, bozkırların hakimi. Denizde bir işleri olmamış. Bakın, bu küçük detay çok önemli. Aklınızın bir köşesine yazın çünkü birazdan her şey yerine oturacak. Tamam, ilk ipucumuzu aldık. Şimdi gelelim ikinci çok önemli bir ipucuna. Bunun için de rotamızı Orta Asya'ya, Türklerin kutsal atayurduna yani Ötüken'e çeviriyoruz. Ötüken sadece haritadaki bir yer değil, çok daha fazlası. Eski Türklerin inanç sisteminin, dünya görüşünün tam kalbi. O kadar kutsal ki ona Toprak Ana diyorlar. Düşünsenize, bir toprağa ana diyecek kadar değer vermek. Peki Ötüken neden bu kadar kutsal? Birkaç temel sebebi var. Birincisi doğuda, yani güneşin doğduğu her şeyin başladığı yönde. İkincisi coğrafi olarak yüksek bir yer. Bu da onları inandıkları gök tanrı Tengri'ye fiziksel olarak daha yakın kılıyor. Ve belki de en önemlisi atalarının mezarları burada. Yani burası aynı zamanda bir anıt mezar, manevi bir merkez.
Ve işte bu atalar kültü dediğimiz şeyin günümüzdeki yansıması inanılmaz. Binlerce yıl önce Ötüken'deki atalarının mezarlarını ziyaret ediyorlardı, değil mi? Peki biz bugün ne yapıyoruz? Bayramlarda aile mezarlıklarına gidiyoruz. Gördünüz mü? Gelenek binlerce yıldır farklı coğrafyalarda, farklı şekillerde de olsa devam ediyor. Kökleri ta Ötüken'e dayanıyor. Pekala, dedektifliğimizde epey yol kat ettik. İpuçlarımızı bir toparlayalım. Elimizde ne var? Türk isminin anlamı, özellikle o deniz kenarında duran adam meselesi ve Ötüken'in kutsallığı, atalar kültü. Şimdi bütün bu bilgileri alıp en başa, o dört bin yıllık gizemli kadına geri dönme zamanı. İşte şimdi tüm parçaları birleştiriyoruz. Ve o en baştaki soruyu tekrar soruyoruz. Çin'in ortasında bulunan, Lolan Güzeli olarak da bilinen bu kadın kimdi? Cevap aslında en başından beri gözümüzün önündeydi. Kadının kendi yüzünde. Bakalım, yüksek elmacık kemikleri, buğday ten, bunlar o bölgedeki yerel halkların özelliklerine uymuyor. Peki başına taktığı şeye ne demeli? Tüylerle süslenmiş o başlık, yani börk, eski Türklerde soyluluğun en net işaretiydi. Ve son, o muhteşem detay, gözlerindeki kalem, yani sürme. Bu o dönemin Türk kadınlarının adeta imzası gibiydi. İşte bu kadar. Bütün kanıtlar tek bir yöne işaret ediyor. Bu kadın sıradan biri değil. O, bundan tam dört bin yıl önce yaşamış bir Türk prensesiydi. Gizem çözüldü. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Aslında asıl şimdi başlıyor. Çünkü o prensesin hikayesi tek bir kişinin hikayesi değil. Bu bir halkın, Türklerin dünya sahnesine çıkışının ve çok daha büyük bir yolculuğun sadece ilk adımı. Peki ne oldu da bu insanlar ana yurtlarını terk edip yollara düştüler? Aslında iki temel sebep var. Bir yanda iten sebepler, iklim değişiyor, hayvan hastalıkları başlıyor, boylar arasında mücadeleler artıyor, kısacası Orta Asya'da hayat zorlaşıyor. Diğer yanda ise onları çeken bir güç var. O da ruhlarındaki özgürlük tutkusu ve gökyüzünün olduğu her yer bizimdir inancı. İşte bu iki devasa güç birleşince tarihin en büyük göç dalgalarından biri başlıyor. Ve bu yayılmanın boyutları gerçekten akıl almaz. Asya'ya, Avrupa'ya, Kuzey Afrika'ya, neredeyse tüm eski dünyaya yayılıyorlar. Hatta daha da ileri giden teoriler var. Bir grubun Bering Boğazı'nı aşıp Amerika kıtasına ulaştığını söyleyenler bile var. Ki bu bazı Kızılderili kültürleriyle olan şaşırtıcı benzerlikleri de açıklayabilir. Yani anlayacağınız Orta Asya'dan başlayan bu yolculuk sadece bir başlangıçtı. Onların dünya tarihindeki asıl hikayesi yeni yazılıyordu. Peki Bozkır'dan yola çıkan bu kadim halkın mirası geleceği ve bugünü nasıl şekillendirdi? İşte bu soru sanırım hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.